Merhaba, ben Hülya.
Ben Barış.
Ben Reyhan. TVHBR stüdyolarına hoş geldiniz. Değerli izleyicilerimiz, haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup kanalımıza destek verebilirsiniz.
Video haberimizi beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. TVHBR sadece YouTube'da.
Evet, öğretmenlerimizle ilgili aşılamanın Şubat ayının işte son haftasında gündeme geleceğini daha önce konuşmuştuk. Bu konuşmalar çerçevesinde de bugün Çorum'un Sungurlu ilçesi Arife Gazili köyündeyiz. Burada öğretmenlerimizle beraberiz. Ben de öğretmenlerimizle beraber aşımın ilk dozunu bugün burada az önce oldum. Ve öğretmenlerimizin burada elbette aşı olması bugün söz konusu, ancak daha sonraki süreçte öğretmenlerimiz sağlık kuruluşlarında, ilgili sağlık kuruluşlarında aşılarının yapılmasının söz konusu olacak. Aşı tedarik sürecine bağlı olarak da Sağlık Bakanlığı bu konuyla ilgili planlamayı yapıyor. Biz kendilerine 1.259.000 okul çalışanımızın listesini geçtiğimiz haftalarda iletmiştik.
Efendim bunlar kendileri sıra geldiğinde nasıl anlaşılacak? Yani nerede ve nasıl olacaklar? Bunları ilgili detaylar alabilir miyiz?
Elbette tüm vatandaşlarımız gibi e-nabızda ya da 2023'e kısa mesaj göndererek kendilerine nasıl sıra geldiği konusunda bilgi alabilirler. Daha sonra da yine